Ispanak ye bak, gördün mü?
Ha.
Vay vay vay.
Ispanağı ben çıkın hafta aldıydım pazarda.
Bu yoğurt da mı mayalanmış yoğurt?
He.
Asiye sen yoğurdu niye? Pardon, çalınmış yoğurt.
Yoğurt çalmış.
Yoğurt çalmış.
Yoğurt çalmış.
Yok işte.
Al çaldığı yoğurdu. Aman aman şey, onu da şey mayaladığı yoğurdu ye anne.
Hmm.
Yeter tavuk şeydi çorba.
Yok abla bu yeterli.
Birazdan patates kızartsın.
Ben birazcık boğazım yumuşasın diye içtim onu.
Hiç tarihi. Hani bu taraflar temiz hali. Banyo değil mi?
Hı hı.
O taraflar temiz, oraya geçme.
Yanında bir şey yok.
Ha oradan bir tamam. Oldu bak tercih oldu anne.
Orası büyük bir ihtimal bacası bozulmuş diye baca motoru.
Ya kapı. Hiç gurur.
Köye geldik dedem. İyi biraz.
Yoğurt yersen yoğurt da dolapta.
Yok şimdi yemeyeceğim anne.
Katı yeri, katı yeri.
Yok ben birazcık sıcak bir şey yemeye çalışıyorum. Boğazım çok ağrıyor.
Sabahleyin şey birazdan makarna kızart, patates kızarttım, makarna koydum ben. Yoğurt vereyim sana.
Hı.
Sen yoğurdu mayalı değil, aman şey sütü mayalı değil mi? Şimdi orada iş yaparken ayağımız altında olmaz o. Midem ama maşallah bayağı oldu. Anıl'la şey mi gelecek? Mazize ablanın torunu.
Ha.
Ayşe'nin oğlu gelecek.
Evet.
Onları kaçırmadan götürürüm.
Şey Anıl'ın numarası bende var mı bilmiyorum ki.
Değil mi?
Sevme şey sevme.
Ha doğru. Sevim evde değil mi?
Evde bizim.
Koyayım mı? Koy de ya.
Ben arayayım onu da.
Kuyuda. Allah Allah.
Onu da vardı da numarası bakarız şimdi.
Koy de, koy de.
Aa, kuyuda yani.
Ve demeye de yani koy de. Şu an bezim anne.
He.
Bezim.
Evet.
Uyumuş lazım aslında bunun. Şey.
Ne yapsın?
Saat kaç oldu? Uçak kaçta geliyor?
Tamam. Gelmedi tam.
Misafir geliyor.
Nereden yine?
Yo bizimki gelmiyor. O şeye gidecek.
Şey, Cemile abla. Vereyim mi?
Ne?
Ekmeği de burada bu. Ne yaptı bir karnım vardı. Bir her nefati gibi üşüdü dün akşam bu. Üç tane yedi, bir var kola içti.
Ne yapacak be?
Sabahleyin gene karın ağrısı.
Evet.
Tama gidemedim, iş yapamadım. Kalk dedim Ali kalk. Kalkamıyorum, hastayım.
Bak Teven ablanın soyadı ne anneanne?
Düzdü buna be.
Düzlü, düzlü.
Düzlü değil mi? Düzlü.
He.
Ha düzlü. Aa düzlü. Aklıma geliyor dün akşam. Fadime ablam babasını paylaşmış da.
İbrahim dayı.
Diyorum ben diyorum bu Teven ablanın soyadı neren diyorum ya. Kendi aklıma da gelmiyor.
Düzlü.
<laughs> Ha düzlü.
Düzlü oğlum.
Hmm. Teven ya da aklıma geliyor. Soyadı aklıma gelmiyor. Nazmi, Nazmi diye aklıma geliyor. Değil mi? Nazmi değil mi adı? Nazmi.
Nazmiye, Halise.
Ha, Halise. Ama Halise herhalde. Ha, Halise. Hay Nazmi şey.
Bu boyu ev boyu mu dış kapı mı anne?
Teven.
Bura. Dış kapı mı?
Tarifin mi?
Ha?
Dış kaplama yaptı diye.
Ha, o zaman sunu bu. Çünkü dış yapı var bunda.
Öyle biz burada ya.
Ama içinde et de yok, ekmek de yok.
Anan bak çöpçü gidiyor. Sen çöp alıyor mu anneanne şimdi?
Çöpleri topluyorlar oğlum.
Topla değil mi?
He?
Ha iyi. Bak annem gördü mü?
Çöpleri, pulleri.
Nohut. Nohutu gördü mü? Almanya'dan nohuttan almış. İri nohut almış valla.
Ben iri nohut sevmiyorum ya. Ben küçük seviyorum.
Kimden aldı nohutu?
Çark öyle de.
Çapka'dan aldı.
Hmm.
Çarpı Merut var.
Kim o bilmiyorum ben.
Ayşe'nin yetişti, baharatçı Ayşe.
Ha.
Oğlum ben ıslahını içip içine karbonat atıyorum.
Ha.
O zaman böyle şiş akıncı benim böyle iki bıçak nohut dolapta kültürde.
Dondurucu şey, tuz katmayın tuz.
He? Tuz da katıyor.
Tuz katmayın. Hmm.
Biliyor musun?
Anne,
Uyuyakaldı. Şu Sevim uyandıracak şimdi.
bu mu yere inecek yoksa o mu yere inecek? Bunu biri bir ayağa kalkacağız ya.
Bu böyle yapıyor.
Şu şey abla.
Bu iyi altımızdaki.
Ya da bunu bu balkona geçiriverelim biz.
Hmm.
Bunu balkona geçirelim. Balkondaki eskileri atalım.
Öyle yap.
Üf. Yüzüm kızıyor. Yeter, olanı bozuk mu anne?
He?
Olanı bozuk mu?
Değil kızım aşasın yanmasın. Aşağı at kattak mı diyor orada aldı gitti.
Aa, oradan almalı.
Bunu at katı elimi dağıttım aldım.
Öyle lamba var mı şey hala?
Değil mi?
Öyle lamba. Satıyor mu öyle lamba ben bilmiyorum ki.
Baksana hala o şekilde orada lamba.
Ha.
Bu böyle geçer mi burada?
Ha iyi bak doydu. Dedem iyi. Ha.
Ekmeği de al.
Ağam nerede?
Aile aşağıya fırçayı yıkamaya, rulo yıkamaya gitti herhalde.
Bitti. Daha bir şey yiyecek mi? Tamam. Ben de geleyim yeter.
Ben işte karşıya geçeyim abla.
Yorgan içine gireceğim sen. Üstünü mü yatacak?
Yatmak istiyor mu? Biraz biraz yatıver.
Ha, ondan sonra kaldıracağım seni ben.
Tamam.
Yatakları düzelteceğiz ya. Dön geri dön. Dön dön.
Dön yavaş yavaş dön.
Dön.
Dön. Heh.
Dön.
Abi oturacak yere dikkat et.
Vallahi düşüyor yani.
Boşluğa otur bir de.
Bir geçen şurada öyle düştü.
Kaldırayım ben seni.
Düşe alem.
Kaldırmayayım mı? Heh.
Ha, neye çıkacak?
Tamam.
Düşecek abi, tut tut.
Yok yok. Şöyle. Yatak çok yüksek ya. Kaç yatak var bizim? Bir yatak mı? İki yatak mı?
Bir.
İnsan yaşlandı mı da uşak oluyor öyle.
Tamam sen öyle biraz daha yat.
Korkuyor. Bak kal.
Tamam.
Ha.
Tamam tut sen beni şöyle. Ben seni şöyle biraz kaldırıyorum.
Ha. Ha, ha, tut Halim tut.
Hoppa.
Gel. Şuraya bak gel. Gel. Ha, tut Halim tut.
Hadi birazcık daha yatırayım ben seni. Hop. Heh, tamam.
Ha, tamam.
Ayakları kaldır oraya.
Yatacak mı? Yatacak Ali.
Heh.
Ali, Ali kafası duvara vuracak.
Heh.
Dur bacaklarını alalım.
Hop. Hadi yat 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 yat. Dur dur dur.
Şu Halim arkasına geç arkasına.
Elini tut.
Baba Ali.
Dur.
Bacakından tutuyor Ali.
Dur dede dur.
O yanını açamaz yani. Şöyle bir diğer ayağına.
Hadi biraz daha.
Diğer ayağına kaldı.
Ha.
Tamam.
Tamam.
Tamam korkma korkma. Ha. Tamam.
Heh.
Tamam mı Asyo? Ha tamam.
O yatak yüksek yüksek.
Örtü var.
Üzerine örtü ver ben sana.
Ya bir battaniye götürüm. Nerede benim battaniyem?
Üzerim üşüyor öyle.
O yatak yüksek.
Yoksa bu kokudan da şey olacak burada. Zehirlenecekti de.
Gelmiyor mu? Yok mu? Ya anne getir ben bilmiyorum. Bilmiyorum oğlum. O zaten çürümüş aga.
Buraya tekrardan koltuk alınsın ya dağılmazsa ya.
Şey Halil ben ceket yok mu Ali?
Alınır.
Ben ne bileyim bana söyledi.
Para ne oldu canım?
Allah Allah. Halil diye ne vardı o?
Biz arkadaşlar böyle şimdilik dedemi size gösterdim. Koya geldik. Bugün yine koydayız. Hayırlısı.
Aha.
Size iyi seyirler değerli dostlar.
Öyle ya.
Ulan lan.
Bir şey yok ki.
Böyle dışarısı.
Burası bayağı sıcak olmuş ama.
Buranın saati çivisi çıkmış mı?
Duruyor duruyor.
Değil mi?